Bitmiştir bu. Kötü aracını buradan çıkar ve bir daha gelme. Zaten berbatsın. Lyndsey dinlenmenin zamanı geldiğine karar veriyor kutusuna bir ara vermek için. Yeterince kurcalayıp çekiştirdi. Daha fazlasını kaldıramaz.
Kutusu aylarca ellemeden duruyor. Evet, otuz ay kadar.
Yüzeyi toz kaptı ancak paslanmaya başlamadan önce tekrar denemek zamanı.
E, Eski arkadaşı John kasabaya geri döndü. Lindsay'e bir telefon açar. Duyduğum kadarıyla kutunu açmakta zorlanıyormuşsun. Ne getireyim? Tam olarak emin değilim. Sadece neyin varsa beni şaşırt. Buraya geldiğinde görüşürüz. Muhtemelen sıkıntıdayım. Bu da bana benziyor. John hemen oraya gelir. Ya da yanında bir torba dolusu numara var. Bu gece kutunu açacağım Lyndsey. Bunu eğlence için çok yaptım. John biraz yağ çıkarır. Ayrıca bir aleti var. Kutunu açacağım. Lyndsey salyalar akıtmaya başlar.
Kutuyu yağla köpürtüyor. Elleri nazik ve sıcak. Ene Lindsay'nin kutusu gevşemeye başlıyor. Onun dönüşmeye başladığını fark ediyor.
Kutusu ıslanıyor, kanatları kalkmaya başlıyor. John yavaşça aletini içeri sokuyor. Gerçekten bir yeteneği var.
Arkadaşlar, arkadaşlar, bu benim bölümüm. Gülmemek elde değil. Vay, kutum açılıyor John. Gerçek olduğuna inanamıyorum. Kutumu açabildin. Hiç sen olacağını düşünmemiştim.
You were able to open up my box. I never thought it'd be you.